Bakın, eğer maksimum elli bin T L gibi bütçeniz varsa size şu an alabileceğiniz gerek kamerası gerek pil ömrü ve işlemcisiyle parasının hakkını sonuna kadar verebilecek bir telefon tanıtacağım. Karşınızda Honor Magic yedi Pro. Bir telefondan ne bekliyorsanız gerçekten hepsini veriyor. Aynı zamanda dayanıklı bir telefonda arıyorsanız bu telefon inanılmaz bir şekilde dayanıklı. Geçtiğimiz kış ayında katıldığım Honor lansmanında telefonu gözümün önünde yaklaşık beş metre yukarıdan bıraktılar ve inanır mısınız telefonda bir çizik dahi yoktu. Honor markası bu telefonun camının sıradan telefon camlarına kıyasla on kat daha fazla dayanıklı olduğunu söylüyor. Birazdan hepsini anlatacağım ama mesela cihazda patentli Honor E iki güçlendirilmiş çip ile tam beş bin sekiz yüz elli miliamperlik batarya var ve ultra uzun pil ömrü sağlıyor. Honor'un kendine ait yapay zeka teknolojileriyle telefon dört dörtlük donanımlı bir hale gelmiş. Diyorsanız ki yüz bin T L bütçem yok veya olsa da herhangi bir telefona vermem. O zaman bütçenizi söylediğim rakamın yarı fiyatına indirip bu telefona sahip olabilirsiniz. Bu içeriği kaçırmayın. Öne çıkan tüm özelliklerinden bahsedeceğim. Hadi o zaman gelin hep beraber Honor Magic yedi Pro'yu inceleyelim. Evet. Herkese merhabalar. Bugün yine cebinizdeki parayı eğer bir telefona yatırmak istiyorsanız ve yatırdığınız paranın sonuna kadar hakkını veren bir telefon arıyorsanız gerek özellikleri gerekse fiyatı ile tam bana göre bir telefon diyebileceğiniz efsane bir telefon karşınızda. Honor Magic yedi Pro. Bir telefonu aldığınızda ilk beklediğiniz şeyler neler? Mesela bence ilk başta kamerasının iyi olması, bunun yanında telefon dayanıklı olması, gerek günlük kullanımlarda gerekse telefonu yorduğunuzda bile şöyle bir sağlam bataryaya sahip olup en azından siz bir iki gün idare edebilecek. Bir de telefonda eğer oyun oynuyorsanız telefonda kasma, donma gibi şikayetlerin olmaması bence bir telefonu alırken en önemli unsurlar. İşte karşınızdaki bu telefonda Honor markası saydıklarım ve daha fazlasını bu telefonu toplamış ve direkt abi sizin önünüze sunmuş. Öne çıkan tüm özelliklerini size anlatacağım ve videonun sonunda eğer bir telefon arayışındaysanız artık size alıp veya almamak kalıyor. Ben bu telefonu geçtiğimiz kış aylarında yapılan Honor Magic yedi Pro etkinliğinde bizzat denedim. Size bir şey söyleyeyim mi? Adamlar gerçekten çok iyi cihaz yapmışlar. Dediğim gibi özelliklerin hepsini tam da şimdi anlatacağım. O zaman fazla uzatmayalım. Hadi bakalım video başlasın. Şimdi Honor Magic yedi Pro'nun tasarım ve ekranıyla başlayalım. Şöyle telefonu elinize aldığınızda direkt premium ve oldukça kaliteli bir telefon tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Nano kristal kalkan teknolojisiyle donatılmış çok dayanıklı bir ekranı var. Magic yedi Pro ve Magic yedi Lite olmak üzere üzerine bir bowling topuyla dahi vursanız, ki ben bunu da denedim, ekrana hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani telefonun camına hasar vermek gerçekten çok zor. Ekranına gelecek olursak altı nokta sekiz inç boyutunda yüz yirmi hertz adaptif yenileme hızına sahip ve dört yüz elli üç P P I yoğunluğunda bir ekranı var. Ekran bin altı yüz nit maksimum parlaklığa çıkabiliyorken H D R yardımıyla beş bin nitleri falan görebiliyorsunuz. Göz sağlığınıza dair önem veren telefon ekranı dört bin üç yüz yirmi hertz titreme olmadan karartma gibi özellikleriyle ekrana uzun süreler baktığınızda bile gözünüzü yormayacak teknolojiler kullanmışlar. Telefon sekiz nokta sekiz milimetre kalınlığında ve iki yüz yirmi üç gram ağırlığa sahip Magic yedi Pro kendi klasmanındaki telefonlara göre oldukça kullanışlı ve ergonomik bir yapıda. Önü ve arkası cam olan ve arka kısmında yuvarlak bir kamera odası bulunan bu cihazda I P altmış sekiz sertifikasının yanı sıra I P altmış dokuz sertifikası da bulunuyor ve böylece telefon dayanıklılığı üst seviyeye çıkıyor. Bataryasına gelecek olursak beş bin sekiz yüz elli miliamper Honor'un üçüncü nesil silikon karbon bataryası bulunuyor. Böylece bu telefonla oyun oynarken, dışarıdayken veya seyahatlerinizde aman şimdi telefonun pili biterse ne yaparım, powerbank'im nerede dertlerinden kurtuluyorsunuz. Bir kere şöyle söyleyeyim. Bu batarya ile bu telefonu bir günden fazla rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem de telefonu yoğun kullansanız dahi bataryası dayanabiliyor. Hızlı şarj olarak yüz wattlık hızlı şarj destekliyor ve adaptörü de kutusunun içinden satın aldığınızda çıkıyor. Şimdi yüz wattlık hızlı şarj şu demek oluyor. Şimdi telefonu şarja taktığınızda sıfırdan yüze kadar yani fullenmesi sadece yarım saat sürüyor. yüz watt yerine seksen wattlık hızlı şarj özelliğini kullanırsanız bu sefer de sıfırdan yüzde yüze çıkması sadece kırk dört dakika sürüyor. Yani her halükarda bir saatten az sürede telefonu çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Gayet etkileyici değerler. Şimdi telefonun kamera tarafına gelecek olursak Honor firması fotoğrafını çektiğiniz bir objeyi veya kişiyi gerçek hayatta gözlerinizin gördüğü aynı renk tonuyla ve netliğiyle eşitlemek için kamera açısından tüm çabayı göstermişler ve gerçek hayatta gördüğünüz tonları yakalamaya çalışmışlar. Tam iki yüz megapiksel üç x optik zoom ve yüz x dijital zoom özelliğine sahip f iki nokta altı O I S destekli telefoto kamerası bulunuyor ve gerçekten çektiğiniz görüntüleri yakınlaştırdığınız zaman fotoğrafta bozulma, karıncalanma gibi kesinlikle bu tarz parazitler oluşmuyor. Yani size burada cam gibi berrak bir görüntü sunmayı hedeflemişler. Süper dinamik Honor Falcon kamera sistemiyle elli megapiksellik Ultra H D görüntü sunan f bir nokta dört diyafram açıklığı bir nokta üç inçlik ultra büyük sensöre sahip bir lens daha barındırıyor. Yine elli megapiksellik Ultra H D görüntü sunan iki buçuk santime kadar makro çekimler yapabilen f iki nokta sıfır diyafram açıklığında yüz yirmi iki derecelik ultra geniş açıya sahip sensör de bu telefonda yerini alıyor. Özellikle tekrar söylüyorum, ana kamerada yüz x'e kadar yaptığı zoomlarda bu cihazın en büyük kozu gelişmiş A I desteğiyle çektiğiniz fotoğraflarda çok çok başarılı sonuçlar alıyorsunuz. Eğer kamera sizin için önemliyse kesin bakın derim. Ön kamerasına bakacak olursak elli megapiksellik f iki nokta sıfır diyafram açıklığında doksan derece geniş A I destekli geniş açıya sahip bir selfie kamerası telefonda bulunuyor. Hem ön hem de arka kamerada dört K altmış F P S video kayıtları alabiliyorsunuz. Telefon ön tarafından bahsetmişken güvenlik olarak Honor çift biyometrik kilit kullanarak hem üç boyutlu parmak izi sensörü hem de üç boyutlu yüz tanıma gibi üst düzey güvenlik teknolojilerini bu cihaza entegre etmiş. Şimdi bu telefonun işlemcisine gelecek olursak son teknoloji ikinci nesil üç nanometre mimarisiyle üretilmiş ve şu an en güçlü işlemcilerden biri olan Snapdragon sekiz Elite Yonga çipini kullanıyor. Bu işlemci ultra geniş alan soğutma teknolojisiyle eğer oyun oynamayı seviyorsanız, ki ben çok seviyorum, en zorlu oyunları oynarken bile en yüksek performans sergileyip ısınmıyor. Bunların yanında Honor bu telefonla bize yapay zeka, A I yetenekleri ve tüm gelişmiş teknolojileri bir telefon içine sığdırıyor. Örneğin oyun oynarken P U B G Mobile'da bu cihazla yüz yirmi F P S'leri görebiliyorsunuz. Ayrıca yine Genshin Impact gibi oyunları kasma donma olmadan yağ gibi akarak oynayabiliyorsunuz. Magic yedi Pro Geekbench altı testinde tek çekirdekte üç bin yirmi bir puan, çoklu çekirdekte ise dokuz bin yüz seksen yedi puan alıyor. Antutu testlerine gelecek olursak tam iki milyon beş yüzden fazla skora ulaşabiliyor. on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt depolama alanına sahip bu telefonu aldığınızda Magic O S dokuz nokta sıfır işletim sistemiyle geliyor ve Honor'un gerek kamera gerekse telefonda genel olarak kullanabileceğiniz inanılmaz yapay zeka geliştirmeleriyle şu an alabileceğiniz en iyi telefonlardan birine sahip olmuş oluyorsunuz. Yani bu saydıklarımın dışında Wi-Fi yedi, Bluetooth beş nokta dört, U F C dört nokta sıfır, beş G ve N F C desteği, jiroskop gibi hayatınızı kolaylaştıracak son teknolojileri Honor Magic yedi Pro'da bulabilirsiniz. Şimdi ben bu telefonu almaya karar verdim diyorsanız bu videonun tarihiyle elli dört bin T L bantlarında bir fiyata sahip olan Magic yedi Pro kimler için diye bir son kez soracak olursak kısaca hemen söyleyeyim, daha sonra kapatacağım. Telefonu günlük standart veya yoğun kullanıyorsanız, iki. Çok oyun oynayan biriyseniz, üç. Yapay zeka ile oldukça haşır neşirim diyorsanız, yani etinden sütünden faydalanmayı seviyorsanız, en önemlisi bataryanın dışında kamera da benim için çok önemli diyorsanız, günlük hayatta kaliteli ve profesyonel fotoğraflar ve videolar çekmeyi seviyorum diyorsanız, bir de bunların yanında yağmura, çamura, düşmeye, darbelere karşı çok dayanıklı bir telefon arıyorum diyorsanız, eğer bütçeniz biraz varsa kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Evet, size bu telefonun öne çıkan ve beni etkileyen tüm özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Almayı düşünenler için şöyle kısaca özelliklerini anlatmaya çalıştım diyebilirim. Peki her telefon inceleme videomda olduğu gibi size bir sorum var. Tüm bu anlattıklarımdan sonra sizce Honor Magic yedi Pro alınır mı? Şu anki kullandığınız telefondan Honor Magic yedi Pro'ya geçer miydiniz? Veya ben almazdım, beğenmedim mi diyorsunuz? Lütfen aşağıda herkes yorumlarda fikrini belirtsin. Gerçekten merak ediyorum. Hem de birbirimize bu arada fikir alışverişi yapmış oluruz. Dedikten sonra artık yavaş yavaş videoyu kapatalım. Eğer bir telefon almayı düşünüyorsan, bu içerik sana yararlı olduysa ve bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olmayı, hemen yanındaki bildirim çanını açmayı ve en önemlisi hemen aşağıdaki beğen tuşuna basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hem de videoma desteğinizi göstermiş olursunuz. Yeni abonelere şimdiden hoş geldin diyorum. Bir başka benzer içeriğimde görüşmek üzere. Ne diyorduk? Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.